Dişi imparator penguenler Nisan ayında çiftleştikten kısa bir süre sonra yumurtlarlar. Yumurtayı kuluçkaya yatmaları için erkeklere teslim ederler. Daha sonra erkekleri terk ederler ve yemek bulmak için yola çıkarlar.
Uzayın gidin lan. Hadi kaçtım. Görüşürüz.
Baba eyvallah.
Görüşürüz.
Senin ilk çocuk mu?
Evet.
Dişi mi erkek mi?
Belli değil. Sağlıklı olsun da kısmet bu işler.
Doğru diyorsun, doğru. Yalnız bak sen çok heyecanlısın, gözümden kaçmadı. O yumurtayı yere değdirirsen buz olur o. Dikkatli tut.
Yumurtalar buza değdiği anda ölecekleri için onları asla yere değdirmemeliyiz. 4 ay boyunca yumurtalarımızı ayaklarımızın üstünde taşıyacağız.
Ya bir şey diyeceğim. Bu dişiler geri geldiklerinde bizi nasıl bulacaklar?
Ya hepimizin ayrı bir sesi var, oradan tanıyorlar.
Dişi imparator penguenler eşlerini seslerine göre seçer ve tanır. Temmuz ayında eşlerimiz geri dönünce sesimizi duyup hemen yanımıza gelecek.
Evet, doğru ya. Senin şeyin neydi mesela sesin?
Kubrao!
Benim sesim de 100 gram.
Ho!
O Aykut abi.
Olmaz ya. Aykut abi aynısı.
Aynı.
Hu!
Şey değil mi ya?
Ufak Celil ha.
Ha Celil'e de benziyor da Mert'in bayağı aynısı Mert.
Ha Mert ha.
Ya yok be abi, o Aykut'un aynısını yaptın.
Ya öldüm ben açlıktan ya, ne yiyeceğiz?
Abi bir şey yemiyoruz. Bak 4 ay hiçbir şey yemiyoruz.
İmparator penguenler 4 ay boyunca hiçbir gıda almadan eşlerini beklerler ve bu arada ağırlıklarının yarısını kaybederler. Ama ne mutlu bize ki 5 ay bile yemek yemesek ölmeyiz.
Dişiler besin bulmak için çıktıkları yolculuktan aylar sonra geri dönerler. Erkekler bu kadar zaman boyunca onları kıpırdamadan beklemiştir. Erkek penguenler geri dönen eşlerini bulmak için kendilerine has bir ses çıkarırlar.
100 gram.
Kubrao!
100 gram.
Kubrao!
100 gram.
Kubrao!
100 gram.